Türkiye son 23 yıldır saygıdeğer Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde sadece içeride değil, aynı zamanda küresel ölçekte de güç ve itibar kazanan bir ülke haline gelmiştir. Teşekkür ederim. Dostlarımızı artırma, düşmanlarımızı azaltma anlayışıyla dış politikalarımızı şekillendiren bu büyük vizyon bugün sadece siyasi düzlemde değil, sosyal politikalarda, iş gücü alanında, kamu hizmetlerinde de Türkiye'nin itibarını gün geçtikçe artırmaktadır. İşte bunun en somut örneklerinden biriyle karşınızda bulunuyoruz. Geçtiğimiz günlerde dünyanın dört bir yanından kamu istihdam kurumlarını bir araya getiren ve 80'den fazla üyesi bulunan Dünya Kamu İstihdam Kurumları Birliği yani WAPES'in 13. Dünya Kongresi ve Genel Kurulu gerçekleştirildi. Türkiye bu kongrede İtalya gibi güçlü ülkelerle yarışarak %77 gibi bir oy oranıyla İŞKUR'un WAPES'in başkan yardımcılığı görevine seçilmesini sağladı. Bu büyük bir başarıdır ve Türkiye'nin sosyal politikalardaki kapasitesine, kapsayıcılığına, sürdürülebilir kalkınma hedeflerine, iş gücü piyasasında ortaya koyduğu reformlara ve kamu istihdam hizmetlerinde ulaştığı kaliteye duyulan güvenin uluslararası alandaki teyididir. Bu başarının arkasında İş Pozitif, İş Gücü Uyum Programı, Aday Havuz Sistemi, İŞKUR Gençlik Platformu, İŞKUR Mobil Uygulaması gibi yenilikleri iş gücü piyasamıza sunmamızın da önemli bir etkisi bulunmaktadır. Buradan bir kez daha önemli başarılara ve yeniliklere imza atan İşkur'umuzu ve İŞKUR'un her bin çalışanını gönülden tebrik ediyorum.